Easy go.
أوسع منه ثلاث أرباع أولاد الحي.
Burcu moralim çok bozuk. Şu yaşıma geldim hala bir koca bulamadım. Alsan alınmam, satsan satılmam.
Satılırsın satılırsın kızım. Letgo'da sen bile satılırsın.
Hala satılırsa ben alıyorum.
Al al, al götür.
Yangın var.
Burcunuzu biliyor musunuz?
Boğa burcu.
Artık boğa burcu değilsiniz.
Sebep?
Tabii burçlar değişti. Koç burcusunuz artık.
Me.
Yarın da hamsi alırız hani.
Gürcü hamsisi geliyormuş artık. Gürcü hamsisi.
Gürcü. Ee, biz bunu hak edemedik ki Gürcü'yü nasıl hak edeceğiz?
Yok mu?
Ya Gürcü hamsisinin ne işi var burada? Yani Karadeniz...
Memlekette hamsi kalmamış.
Ya olur mu, Karadeniz'den geliyor ha, Karadeniz'in.
Gürcistan suları- E gelirse yakında.
Olmaz, Gürcü'den hamsi gelmez buraya bu kadar.
Niye gelmiyor? Geliyor Niye?
Gelmez, gelmez. Biz satamayız o Gürcü hamsisini.
Ne farkı ne?
O Piçtir piç.
Piç mi?
Tabii piç. Öyle et yok ki. Et yok et. Et yok et. Piç.
Hani etinin olmaması piç mi oluyor?
Tabii piç oluyor.
Başka ne oluyor?
Başka bir şey olmaz, hayır. Bak bu Karadeniz'in. Bize Gürcü'den hamsi gelmez.
Gelmiyor.
Hayır. Satamayız. Piç. Emin ol.
Efendim Gürcü hamsisi piç oluyormuş.
Piç de olur, fırlama da olur değil mi? Hey, makaslıyor mu?
Sen konuş.
Şakaya bağlama işi, şakaya bağlama. İşi şakaya bağlama. Ciddi konuş.
Yo, şaka demiyorum ben.
Lanet.
Mm. Let me see your face.
Dünya AIDS günü.
Evet abi.
AIDS nedir biliyor musunuz?
Biliyorum abi, bilmem mi ya?
Mesela nedir abi?
Haram kadına gidip mikrop kapmak.
Peki nasıl kapılıyor mikrop, anlatır mısınız?
Kulağına söyleyeyim mi?
Şu lanet olası mikrofona söyle.
Ama ayıp olur. Bu kadar açık olmaz ki.
Üstü kapalı söyleyin efendim.
Kadının ters tarafından girersen.
AIDS'e yakalanırsın.
Tövbe estağfurullah.
Dostum sana söylüyoruz biz, Allah Allah.
Abi ne yaptın ya?
Yani.
Peki efendim şunu söyleyeceğim.
Heh.
Korunmak için neler yapmak lazım?
Las, lastik hanımefendi, niye bekliyorsunuz siz ya?
Hastalığa yakalanmamak için.
Ama kocam benim canım, neden beklemeyeyim
Bizim işimiz var.
Ben açık
Allah Allah.
Çok güzel cevap veriyorsun.
laflar konuşuyorum.
Çok güzel cevap veriyorsun.
Ama ben de onun için beklemeyin diyorum.
Yok, hiç senin söylediğinle ilgisi yok.
Ben cevap vereyim demiştim, boş ver.
Buyurun sizden alalım efendim.
Adam konuşuyor zaten öyle.
Abi lastik lastik. Lastik kullanacak. Anlıyor musun? Efendime söyleyeyim, hiç mikrop kullan gelmez.